Merhaba dostlar, Mor İncir kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir lezzet paylaşacağım. Üstelik ta-, tam bir şifa deposu, etli enginar dalı yemeği. Bu tarifle enginarın sağlıklı ve lezzetli dünyasını etle buluşturarak sofralarımıza değişik, lezzet dolu bir tarif ka-, katacağımızı düşünüyorum. Hazırsanız hemen yapımına geçelim. Gördüğünüz gibi beş altı daldan oluşan böyle bir bağ, e, enginar dalı, e, almıştım pazardan. Şimdi, e, aslında bunları tabii ki hemen geldiği gün yapmak daha mantıklı oluyor arkadaşlar. Benimki biraz buruştu. E, ben bir, bir sonraki güne kaldığım için ama, e, yine de tabii ki, m, yapacağız. Ama diğerinde şöyle bir fark oluyor. Temizlemesi ve ayıklaması daha taze olanın daha kolay oluyor. O nedenle, e, hemen alır almaz yemeğini yapmanızı ben öneririm şahsen. Gelelim temizlik, e, temizlenmesine dalların. Böyle gördüğünüz gibi yapraklarını falan ayıkladıktan sonra şöyle şeritler halinde o lifli kısımlarını bıç-, bir bıçak yardımıyla liflerini sanki bir fasulyenin kenarındaki lifi alırmışçasına alıyoruz arkadaşlar. İç tarafındaki o beyaz, e, böyle hafif, e, pamuksu beyaz kısımlarını güzelce kazıp, kazıyorum ben, ö-, e, acılık vermemesi için özellikle. Beyaz taraflarını da alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dalların üzerindeki lifleri bıçakla güzelce sıyırarak temizliyorum. Bu temizlik aşaması biraz uğraştırıyor ama inanın sonundaki lezzete bence değer. Ve gerçekten karaciğerin dostu, birçok faydası olan bir, e, sebze, e, enginar. Genellikle herkes çanak kısmını kullanıyor ama bu dal kısmı da ayrıca çok lezzetli oluyor. Bunu da ben, e, en azından bir kere yılda, e, yapmanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce, e, lifli kısımlarını alıyorum. İç taraftaki o beyaz hafif, e, böyle dediğim gibi pamuksu havası olan kısmını da güzelce kazıyarak temizliyorum oraları. Aralarını, o fitillerin aralarını güzelce beyaz kısımlarını temizliyorum. Acılık vermemesi için. Ne kadar güzel ve uğraşarak temizlerseniz yemeğiniz bir o kadar lezzetli olacaktır arkadaşlar. Ha, biraz uğraşmayı göze almamız gerekiyor. E, sonuçta altı yedi daldan, e, bir tencere yemeğiniz oluyor zaten. O nedenle Dediğim gibi lezzetini de e, tattığınızda uğraştığınıza değeceğini düşünüyorum. Şimdi dalı temizledikten sonra güzelce o beyaz kısımlarını falan iyice kazıyıp temizledikten sonra gördüğünüz boyutlarda sanki e, ortadan kalın yerlerine şeritleri ikiye kesebilirsiniz. Fasulye doğrar gibi bir nevi. O şekilde ortadan enli kısmını ikiye böldükten sonra fasulye doğrar gibi şöyle iki üç santimlik dilimler halinde doğruyorum sapları. Doğradıktan sonra limonlu suyun içerisine alıyorum arkadaşlar. Limonlu suyun içerisinde e, etlerimin ön hazırlığı bitene kadar önce limon suyu alıyorum. Sonrasında hemen ocağa alıyorum enginarları, bir taraftan haşlanması lazım. Yemeğe pişirmeden önce enginarlarımı güzelce haşlıyorum arkadaşlar. Temizleyip doğradıktan sonra limonlu suyun içerisine biraz da tuz atıp haşlamaya aldım. Şimdi gelelim etin kavrulmasına. Bir dört yüz gram kadar kuşbaşı etim vardı. Hemen onu düdüklünün içerisine biraz zeytinyağı alıp güzelce çevirerek kavuruyorum. İlk önce mühürleme işini yap-, yaptıktan sonra üzerine hafif çıkacak kadar kaynar su ilave ettim. Düdüklüyü kapattım ki etler önden bir pişsinler diye. Ön bir pişirme yapıyorum. Suyunu, e, hafiften çekene kadar etlerin, e, pişirmemiz yeterli olacaktır. Sonra zaten enginar dalları ile birlikte yeniden pişecekler. Şimdi bir büyük boy soğanım vardı. Onu küçük yemeklik doğradım. Bir tane büyük havucum var. Ee, hatta iki küçük havucum var arkadaşlar. İki küçük havucum vardı. Onu da yemeklik doğradım. Etlerim gördüğünüz gibi kavruldu, suyunu çekti. Bıraktığı suyunu da geri çektikten sonra bir büyük boy, e, yemeklik doğradığım soğanı, iki küçük boy, e, küçük küçük doğradığım, kuşbaşı doğradığım havucumu etlere ilave edip şöyle bir kavurmaya devam ediyorum. Bir taraftan da gördüğünüz gibi yan tencerede, e, enginarlarımız haşlanmaya devam ediyor. Bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ettim etlere. Şöyle bir salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Evet, enginarlarım yeterli yumuşaklığa geldiler. Sularını hiç dökmüyorum. Kesinlikle sularını ziyan etmiyorum arkadaşlar. Onu yemekte kullanacağım. Enginarları şöyle bir süzgece alıyorum. Süzgece aldıktan sonra Doğruca etlerin üzerine ilave ediyorum. Salçamız da kavrulmuştu zaten. Hemen enginarları ilave ettim. Şöyle bir hafifçe onu da çeviriyorum. Sonrasında arkadaşlar enginarın suyunu hiç ziyan etmiyorum. Bu suyu yemeğimin e, ana suyu olarak kullanacağım. Böylece e, suyuna geçen bütün vitaminini, mineralini, her şeyini kullanmış oluyorum. Yarım bağ e, dereotum vardı doğradığım. Hemen onu ilave ettim. Enginarların hafif üzerine çıkacak kadar su koymamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Çünkü zaten ben düdüklüde yaptığım için çok fazla aşırı su istemedi. İçine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Şöyle bir karıştırdım. Ve içerisine bir çay kaşığı dolusu toz kırmızı biber ilave ettim. Birazcık daha enginarın suyundan ilave ettim. Şöyle bir suyunu son bir kez ayarlamasını yaptıktan sonra yarım limonun suyunu sıkmıştım arkadaşlar. Yarım limonun suyunu da ilave ettim. Çünkü bunun bir ekşimsi tadı olması çok daha güzel oluyor. Limon suyunu da ilave ettikten sonra düdüklümün kapağını kapatıp bir yirmi dakika kaynadıktan sonra e, altını kısarak kaynattım. Artık yemeğim hazır. Mis gibi enginar dalı yemeğim hazır arkadaşlar. Etli enginar dalı yemeğim hazır. Deneyecek olan arkadaşlarımın inşallah şimdiden ellerine, emeklerine sağlık diyorum. Şimdi bu lezzet dolu yolculuğun sonuna geldik. Umuyorum ki tarifimi deneyip evinizde sevdiklerinizle paylaşarak onlara da enfes bir lezzet sunmuş olursunuz. Tarifimi beğendiyseniz ve yeni lezzetler keşfetmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.